Değerli izleyenler, Türkiye ile Azerbaycan ortak tatbikatlarını artırıyor. İki ülke silahlı kuvvetleri arasındaki işbirliği örnek oluyor. Peki Ermenilerin son dönemde artan ateşkes ihlalleri sonrası bölgede başlayan tatbikatlar ne anlama geliyor? T R T Azerbaycan muhabiri Fatih Avanos bu konuyu, bölgedeki son durumu bize aktaracak. Konuğu güvenlik uzmanı Abdullah Ağar'la birlikte sanıyorum şu anda. Söz sizde.
Serpil Dizdarlar, adım adım yirmi yedi Eylül'e gidiyoruz. yirmi yedi Eylül gerçekten Azerbaycan'ın yüzlerce yıl unutamayacağı şanlı zaferin aslında başladığı, o zaferin, savaşın, kırk dört günlük muharebenin başladığı tarih ve artık gerçekten nasıl geçiyor zaman inanılır gibi değil, bir yıl geride kalmak üzere. Bu bir yıllık süreci, o zaferi konuşacağız ama bir yılın ardından Ermenistan'ın özellikle son dönemde artan bir e, tehditkar tutumu var. Ateşkes ihlalleri var. Nahçıvan bölgesi olsun, Tovuz olsun ve yine Şuşa olsun. Bu üç bölgede özellikle çok fazla ateşkes ihlali var. E, hem gazi hem uluslararası ilişkiler uzmanı hem de terörle mücadele, terörle mücadele ve yine strateji ve güvenlik uzmanı Sayın Abdullah Ağar yayın konuğumuz. Kendisiyle konuşacağız başkent Bakü'de. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Son dönemde artan tehditler var demiştik Ermenistan tarafında. Yeniden bir başını ayağa kaldırıyor gibi görüyoruz ama diğer taraftan özellikle Laçin tatbikatı, Karabağ'da olması, Türk askeriyle birlikte ortak olması ne anlam ifade ediyor efendim?
Şimdi kendince e, bir oyun oynuyor. E, sözde bir fiili gerçeklik yaratmaya çalışıyor. E, başta e, şu an Rusya'nın arkasında kalan Karabağ alanları olmak üzere e, orada bir e, fiili durum yaratma eğilimi içerisinde olduğunu okuyoruz. Bir diğer tarafıyla da ihtiraslarından vazgeçmiş değil. Yani özellikle Ermenistan'daki e, kamuoyunun e, ayakta tutulabilmesi için e, burada Karabağ'da, e, Azerbaycan'da sınır hattında e, bir takım gerginliklere ihtiyacı var. Yani bundan beslenen bir ülke aslında. Bir diğer tarafıyla da e, karşı karşıya kaldığı fiili gerçekliğin farkında. İkisi arasında sürekli gelip giden, yalpalayan e, bir Ermenistan fotoğrafı görüyoruz. Bir diğer tarafıyla da e, bir proxy devlete dönüştü ne yazık ki. Yani kendi iradesi yok. E, bir savaş yapıyor. E, savaşın fonlanması dahil olmak üzere, e, yığınağın oluşturulması dahil olmak üzere başka ülkelere muhtaç ve onlarla beraber bir savaş yapmaya çalışan bir Ermenistan fotoğrafı var. Yani gerçek anlamda bağımsız, egemen bir ülkeden ne yazık ki bahsedemiyoruz. Bu görüntü sözde kalıyor şu andaki fiili fotoğrafla birlikte.
Türkiye ile Azerbaycan bunu gördü e, ve savaşı kazanır kazanmaz Azerbaycan, hem Azerbaycan hem e, Türkiye bir devlet aklıyla beraber Ermenistan'a elini uzattılar. Ama e, Azer Ermenistan bunu şu ana kadar e, çok iyi anlayamadı. Çünkü ne yazık ki e, merkezi aklında maniple var. Yani çünkü bir şekilde kurtulması lazım. E, ama bir diğer tarafıyla da gerçekliği görüyor. Bir yandan Türkiye'ye ve Azerbaycan'a ılımlı mesajlar gönderirken bir yandan da bu şekilde ateşkes ihlalleri yaparak, sınır tecavüzleri yaparak, bir takım fiili oldu bittiler yaratmaya çalışarak, özellikle Rusya'nın bölgedeki varlığını kullanıp bir diğer tarafıyla da e, Kolektif Güvenlik Örgütü Teşkilatı'nın işte e, tahrik ederek Azerbaycan'ı, çünkü e, bir şekilde topraklarımıza kurşun atması e, mütecaviz bir gerçekliğe karşılık geliyor ve karşılık veriyoruz. Burada işte savaşta da yaptı benzerlerini. E, bir takım ayak oyunlarının peşinde olduğunu ifade etmemiz gerek. Bir diğer tarafıyla da şu onun açısından önemli. Hani bizde bir atalar sözü var. Amiyane bir ifade ama yenilen deve güreşe doymazmış derler. Şimdi savaşı kaybetmiş bir ülkenin yaşamış olduğu travmalarla da işbirliği olduğunu, e, ilişkili olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Yani Ermenistan e, çok büyük ihtiraslarla, hatta Azerbaycan'dan tekrar toprak kapmaya çalışacağı, bunu arzuladığı bir savaşa girişti. Bununla saldırdı. E, niyeti neydi? Yani bu savaş planları ortaya çıktığı zaman göreceğiz. E, Azerbaycan'ı parçalamak, hatta e, Aras'ın kırağından, kenarından e, Hazar'a kadar ulaşmak, e, Batı Azerbaycan'ı bir şekilde Azerbaycan'dan kopartmak gibi bir takım e, ihtiras, Ermenistan'ın boyunu aşan son derece ihtiraslı planları vardı. Şimdi Türkiye e, bunu gördü, Azerbaycan bunu gördü. Sayın İlham Aliyev'in rehberliğinde vermiş olduğu kararla beraber, bir karşı taarruzla beraber Karabağ kurtarıldı. Açıkçası e, gerek Avrasya'nın jeopolitiği açısından, e, gerek Türk, Türk dünyasının geleceği açısından son derece önemli bir zaferdir. Son derece anlamlı bir zaferdir. Hatta ben bu açıdan bakıldığında e, Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'na, e, hatta Sakarya Meydan Muharebesi'ne çok benzetirim Karabağ Savaşı'nı. Neden? E, bizim Avrupa'daki ilerleyişimizi, gerileyişimizi durdurmuştur. Yani iki yüz yıllık bir gerileyişi durdurmuştur. Ee, Sakarya Meydan Muharebesi ileriye doğru atılan bir adımdır. Karabağ Savaşı da Asya'da iki yüz yıldır e, geriye doğru gidişin durdurulması ve ileriye doğru atılan bir adımdır. Yani bir e, taarruz ruhuyla beraber kazanılmış son derece zorlu, son derece çetin bir zaferdir. E, bu zaferi, bu savaşı Anlamlandırmak için vermiş olduğumuz üç bin civarında şehit her şeyi anlatmaya yeter. Bakın e, bu kadar dar bir alanda, bu kadar kısa bir zaman diliminde bedeli Ermeni'ye en az üç katıyla ödetilerek verilen şehitler bu savaşın ne kadar kıymetli, ne kadar anlamlı olduğunu ve büyüklüğünü ifade eder bize. Çünkü savaşlardaki en büyük rakamlar, en büyük e, değerlendirmeler istatistikler üzerinden, şehit istatistikleri üzerinden, harcanan mühimmat istatistikleri üzerinden yapılır. Yani bu, hatta ilk defa burada söyleyeyim, e, bu savaşta Azerbaycan ordusu yarım milyona yakın top mermisi harcamak zorunda kalmıştır. dört yüz seksen bin ve savaş sırasında ortaya çıkan mühimmat e, sarfiyatı e, arayışa sebebiyet vermiş ve bu sefer dost gözüken bazı ülkeler dahil olmak üzere mühimmatı üç katına satmaya kalkmışlardır. Böylesi zorlu bir savaştır bu.
Müthiş hikayeler var. Bir senesi doluyor ve ilk defa sizden duyuyoruz bu harekat planlarını da, gerek de kullanılan mühimmat olsun, teçhizat olsun. Biliyoruz ki bir çalışmanız da var, kitap çalışmanız. Muhtemelen orada da yer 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 alacak. Hem kitabın ismini sizden duymak isteriz, hem içerisinde hangi bilgileri şu ana kadar ben dahi bilmiyordum gerçekten Ermenistan'a harekat planlarını. Onlardan da kısa bir bilgi alalım.
Şimdi efendim aslında şu ana kadar gizledik. Ee, yani belli bir seviyeye gelmesi gerekiyordu. Ama artık e, gizlenmekte bir beis olmadığını düşünüyorum. Çünkü e, şu ana kadar kitap sayfası olarak e, bin sayfa civarında yazdık. Yani ben yaklaşık e, altı aydır Azerbaycan'dayım. E, altı aydır e, bu savaşla ilgili bir kitap değil. Bu savaşın kitabı. Şimdi ben ben yazdım ama e, yaşayanlar anlattı, ben yazdım. Yani bizzat savaşa katılan e, komutanların ağzından yazılan bir kitap. Yani e, bizzat sağ olsunlar e, Sayın Cumhurbaşkanımızın izniyle ve memnuniyetiyle, e, saygıdeğer Savunma Bakanımızın desteğiyle, onayıyla e, bütün komutanlarımızla görüşerek, e, özel kuvvetlerle, hava kuvvetleriyle, e, bayraktarcılarımızla, topçularımızla, istihkamcılarımızla, kolordularımızla görüşerek, e, oradaki kahramanlarımızla görüşerek, yerinde görüşerek, savaşın yapıldığı alanları gezerek e, yazdığımız, yazmaya devam ettiğimiz bir kitap. Yani bitmedi. E, neden bitmedi? Çünkü o kadar büyük bir savaş ki. Yani biz sadece savaşı, e, hani o zamanki savaşın gizliliği içerisinde Savunma Bakanlığı'nın görüşmüş, gö, e, paylaşmış olduğu görüntüler üzerinden okuduk ve anlamlandırmaya çalıştık. Ama aşağıda korkunç bir savaş var. Kıyasıya bir savaş var. Yani günde ortalama elli şehit verilerek, üç yüz gazi verilerek yapılan ölümcül bir mücadele var. Yazılan ölümcül bir destan var. Bu destan açıkçası buradan e, bütün yüreğimle şunu söylemek istiyorum. Bu Azerbaycan, bu sadece Karabağ Kurtarma Savaşı değil. Bu, bu bir onur destanı. Bu bir namus destanı. Bu aynı zamanda açıkçası e, başı ezilerek Şu, son cümlem o olsun. Ee, Azerbaycan devletinin gerçek bir devlet olma savaşı. Azerbaycan ordusunun gerçek bir ordu olma savaşı, Azerbaycan halkının gerçek bir millet olma savaşı. Çünkü bu devletin biz nasıl kurulduğunu çok iyi biliyoruz. Devlet kuruldu ama başına vurularak, başı ezilmeye çalışılarak bu devlet kuruldu. İşte bu, bu anlamda bu savaş Azerbaycan'ın Kurtuluş Savaşı'dır.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Bu kitabı da merakla bekliyoruz çünkü işin iç yüzü kahramanlarının birebir ifadeleriyle yine Abdullah Ağar imzasıyla yayınlanacak diyelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekildeydi. Sözümüze, sözü yeniden size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Fatih Avanos ve güvenlik ve terör uzmanı Abdullah Ağar'ın söyleşisi için.